Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz bayağı bir uğraşmıştık Asparagas'la, yani Azagai'ye kadar çıkmıştık kendimizce. Lakin bir şeyler oldu, ben oyundan soğudum ve oyunu bıraktım. Tamam mı? Araya çok büyük bir soğukluk girdi. Ondan sonra da tekrar başlamak istedim şu an. Karakteri şöyle human açtım bu sefer. Yine olimpiyadayız. Birazcık human oynayayım dedim. Asparaqasnewhero diye bir karakterimizi açtık. Önce Karus'ta yaptığımız gibi aynı şekilde beyler bir tane DC Premium alacağım karaktere birazdan. Köpek alacağım. VIP'yi de muhtemelen akşama doğru alırım diye düşünüyorum. Şu itemlerin hepsi Asparagas'tan kalma itemler zaten. Bunları direkt pazar karakterime aktaracağım. Bunlar pazarda item dönmesi için dursun diye hiçbir şey yapmadım, satmadım veyahut da bir şeyler olmadı. Yani pazar çarında da çünkü şu an item var. Lakin o karakterden buraya bir şey aktarmayacağız şu an için. Ne yapacağız? Biz sadece DC Premium alacağız. Ve üstüne bir tane köpek ve VIP alacağız. Bunlarla oyuna başlayacağız beyler. Level 40. Bu arada etkinlik var. Hala 1+1 etkinliği var. Yani bir level alınca bir levelde üstüne kendisi veriyor. Bizim bu sefer 80 levele değil abi. Sadece 76-77 levele kadar kasacağız. O bizim için yeterli olacaktır. Lafı fazla uzatmadan ben hemen DC Premium ve köpeği alayım. Hemen level kasmaya başlayalım beyler. Hadi bakalım, yeni bir serimiz bizim için umarım hayırlı olur diyelim. Başlayalım. Evet beyler, premium'u köpeği aldım. Şöyle hatta şuraya çekeyim. Çok da sıfırdan olmasın diye karakterden sadece eline giyebileceğim bir iki tane item getirdim. Helenit var iki tane. Yani bunlar aslında bir tanesi olsa bile yeterli de. Satmak istemedim zaten, çöp slotunda farmlayacağımız için devamlı. Bunlar bize lazım olacak. Üstüne bir tane artık ne alabilirsek, dördüncü silahımız çok sağlam olacak. Şimdi 3 tane silahımız var.
Premium'u çektik. Yandaki köpeği yine aktardım buraya. Hiç uğraşmayayım diye. Bir tane Fovik'imiz vardı fazladan duran. Onu da çektim. Bir tane de Old Metal aldım. Çok da önemli değil aslında bu takılar. Yani sıfırdan olmasa da yine şöyle birazcık birazcık yardımlı bir şekilde yine başlıyoruz beyler. DC Premium'u kırdırıyorum. Hayırlı olsun diyelim. Nereden kırdırıyorduk bunu? Aa da buradan. Şuradan tıkladım mı? Haydi bakalım. Hayırlı olsun beyler. Başlıyoruz. Beyler seri bir şekilde şu köpek görevini de yaptım. Bunu yapmam gerekiyordu galiba. Şunu kırdırmam için. Nerede o? Bu değil. Bunu boş ver. Bu sevo uçur. Mageçbek. Otomatik loot kırdı mı? Kırdı babacım. Tamam. Beyler 40 levele zaten kasmıştım. Hemen seri bir şekilde 1+1'imiz de varken bu çarı akşama kadar sadece bugün level kasacağım. Ve videonun sonuna kadar sadece level kasmış olacağız. Bugün hedefim 76 olmak. İnşallah 76'yı bir an önce olup hemen seri bir şekilde para kasmaya başlarız beyler. Ben seri bir şekilde level kasmaya başlıyorum. Evet beyler, 50 levele ulaştık. Yalnız şöyle bir şey var. 1+1 etkinliği devam etmiyormuş. O yüzden biraz zorlayacak galiba bizi. Belki 2 günde de dediğimiz yerlere gelebiliriz ama sorun yok beyler. 50 level olduk. Hemen seri bir şekilde 60'a gidiyorum. Şansımı, şansımı, şansımı. <laughs> Beyler bedavadan item aldım bak şuradan. Claw of Devil. Keşke Bonnie of Devil düşseydi tabi, hemen masrafları karşılardı ama yapacak bir şey yok. Bu da iyi para eder en azından. Devam, 55'e kadar gideceğiz bugün. Evet beyler, an itibariyle şöyle pat 55 level olduk. Şimdi 55'te durmamın amacını söyleyeceğim. O arada şunu da söyleyeyim. Bir tane Claw of Devil çıktı ya. Şimdi şu arkadaşa evet GB çekiyormuş, onu bekliyoruz. Abi bir tane daha Claw of Devil vardı yan çarda. İkisini 1 GB'ye satacağım arkadaşa. Onu bekliyorum. Gelsin. Bu 1 GB'yi verelim. Ben de o ara bir artı 8 çitin bakayım hatta. Veya uygun foverim falan bulursak artı 2 onu da almış oluruz. Yavaştan çarı dizmeye başladık. 55'e kalmamın amacını da birazdan söyleyeceğim. Az kaldı, bekleyin. Beyler iki tane Claw of Devil'i Razer kardeşimize şöyle veriyorum 1 GB'den. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim için de güzel bir başlangıç oldu. Şöyle diğer çardan kalan da 37 M nakit param vardı. Bak şimdi onu da üstüme alacağım. Güzel, 137 M nakit bir param oldu. Trina'mız duruyor da Trina'ya da bir iki tane çitin alırız diye düşünüyorum. Yani çitin setimiz neredeyse tamamlayacağız herhalde bugün.
Ben şimdi hatta bir bakayım pazara, durum ne kadarmış, nerelere gidiyormuş çitinler. Bir döneceğim hemen. Evet beyler, şöyle göstereyim hemen pazarda 45-48, yani şöyle en baba zaten 50M diyeyim. 50'ye satanlar da var. Şöyle 48'e 45'e artık neye bulduysak alacağız. Ama şimdi almayacağım. 137 param var. Birazcık daha üstüne ekleyeyim ben bunu. Set olarak alalım. Belki daha avantajlı bir şekilde alırız diye düşünüyorum. Bu arada 55 olduk. Helenitlerin ikisini de giyiyoruz. Şimdi direkt para kasma slotuna gidiyoruz. Şöyle Hypernoah'ımız burada. Nereye gideceğimi zaten az çok kestirdiniz. Ben bir gideyim slotta video açacağım. Yeni bir tane yaratık bulduk. Bak Yellow Sand diye. Bu Experium'muş galiba da dur bakalım ne verecek. Evet beyler, biz bunu tokat manyağı yaptık. Bakalım ne exp gelecek. 408k exp geldi. Yani çok da önemli değilmiş aslında ya. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi nereye gidiyoruz abi? Direkt Haunga Warrior slotuna gideceğim. Ama önce bir üstümdeki parayı bırakmak istiyorum. Hem level kasacağım. 60 levele kadar orada durmayı düşünüyorum. Hem de hazır Noah SC varken bu SC'yi de aradan çıkarayım, nakite döndüreyim dedim. Yine 10 saatte, yani daha kısa bir sürede 60 olur diye düşünüyorum ama dur bakalım ne olacak. Şöyle 137 600 abi 26K al lan, onu da bırakacağım lan. Onu da bırakıyorum. 516 şuradan 26 tane de bunu bırakayım. 250 tane de Wolf almışım üstüme. Hesaplamayacağım sadece. Yeni başlangıç olduğu için hem arada bir video çıksın dedim. Hem de Haunga slotunda boş geçmeyelim. Hazır bu leveldeyken yapalım dedim. 3 tane silahımız var beyler yine. Helenit 2 tane, bir tane de İB. Diğer karakterden kalma bunlar. Üstümüz normal troll set. Bir tane FOV'umuz var, bir tane de Old EM'miz var. Şu an için bunlar bize yeterli. Hemen gidelim. Başlayalım. Beyler valla bu slot bitmiş diyecektim. Bak 23 dakika kalmış. Yani 37 dakikadır buradayım. Abi 1.6 M sadece nakit kastık. Bir de Noah SC ile. Yani bir tane bus, bir tane MS alabildik. Şuradan 89'a talyamız var. Şu bus iyi oldu. Yoksa şu an bu slot bildiğim felaket. Neyse devam ediyorum. Bakalım ne olacak. Ah evet beyler, farmı bitirdik. 1 saat kastım. 1 saatin üstü biraz boş gibi. Evet şimdi neler çıktı? Bir tane buz çıktı. 2 tane MS çıktı abi. Bu zaten 25 M'e satılıyor şu an. Yani tanesi 2.5 M. Yani kastığımız bu 2.8 M oraya gitmiş oldu. Çok da bir anlamı olmadı. O yüzden burada farmlamanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Hemen seri bir şekilde level kasmaya devam edeceğim. Bizim yine yerimiz belli galiba. Şunları da sattığımda 2.9 M para çıktı beyler. 3 tane MS var üstümde. Hem üstüm boşalsın hem de X gelsin diye ben şunlara gireyim. Ondan sonra da görevleri yaparak 60 üstüne atalım kendimizi beyler, hadi.
Beyler gittim bir tane VIP aldım şöyle. Hem görev yapıyorum hem de Manticore slotuna geldim, baktım bomboş abi. Hemen gittim bir tane VIP çektim. Şurada bir iki saat takılırım belki diye veya bir VIP doldurup geri gideriz diye. Hem level kasıyoruz hem para kasmaya devam ediyoruz şu an için. Bakalım şu etkinlik olmadığı için birazcık geç level alacağız ama level bizim için problem değil. Şu an hala derdimiz para. 72 M'e VIP aldık. Onun karşılığını bakalım ne zaman koyabileceğiz. Devam. Evet beyler, zorlaya zorlaya şu an 65 yaptım çarı, sürekli görev yapıyorum. HTC HTB görevi var hazır. Bir bakayım çar orayı kesebiliyor mu diye. Kesiyorsa zaten para kasmaya başlayabiliriz demektir. 65 olduk. Şurada son 2 levelimiz var. Üçlü defansımızın açılmasına da nelerimiz var şöyle bir bakayım. 4-5 tane yapılabilecek görev var. Bunlar bizi 67-68'e kadar götürür. Ondan sonrasını artık MS'lerle farm yaparak falan atlatırız herhalde beyler. Ben şimdi X kasmaya devam ediyorum. Farm'a ne zaman geçeceğim bilmiyorum ama şu an için XP'e devam. Evet beyler, şöyle bir giriş yapayım dedim. 66 level, %81 oldu. Görevlerimi falan yaptım. Onları verince de bir level daha atlayacağım zaten, 67 olacağım. Şöyle ilk BDV'mize girdik beyler. Karşıda hiç kimse yoktu. Bir tane kırmızı kutuyla XPSC'mizi aldık. Güzel oldu. Şöyle görevleri de göstereyim. Daha bu görevleri hala yapıyorum. Bir iki tane görev kaldı. Onları bitireyim. 70'in üstüne atacağız muhtemelen çarı bugün. Ben dimdirek Esnant'a geçiyorum beyler. Bu görevleri bitirelim hadi. Beyler çarı 70'e getiremedik ama şöyle 67 %72 oldu. Şimdi özellikle şu XPC varken ben gideyim şu görevi yapayım. Hem de Draki'ye gireyim. Belki bir şey de düşer, para da kasmış oluruz. Şunun görevlerini de alayım. Zaten buradan biz herhalde bir 100M falan bir XP gelecek diye biliyorum. Görevleri verdiğimiz süreçte. Şunları hemen bir yapayım. 70'e götürmeye çalışalım. Evet beyler, burada da %50 %70'e yakın bir yüzde kastık. 68 oldum. Şimdi bana görevlerden gelen 6 tane falan MS olacak. 6 tane orada, 2 de üstüne var, 8 tane MS var. Ben şimdi MS'leri de gireceğim teker teker. 69 yapmaz beni ama yine biraz daha idare eder. 70 yapacağız, az kaldı. Devam. Vallahi çok Şanslı bir başlangıç yaptık beyler herhalde. <laughs> Şöyle göstereyim, bir tane de bus aldık temizinden. Ulan çok şanslıyım bugün de, dur bakalım ne olacak, nereye gidecek. Şunları falan satayım da. Hadi bir an önce 70 yapalım şu çarı ya. 70'ten sonra ne yapacağız bilmiyorum ama bir 70 yapmamız lazım şu an için en aşağı. Bunları da 60K'dan arıyorlarmış. Bunu da satalım. Şu an için bizim ihtiyacımız yok. Al 3K'dan 5K'dan satarım normalde de, al hadi sen al. Hadi bakalım devam. Böyle levelden vazgeçtim. Direkt para kasmaya çalışacağım ben. Bir bakayım kasabiliyor muyum diye. Şu an 81K para var. Bir bismillah deyip başlayalım bakalım. Evet beyler, üstümde oldu. Şimdi ilk RPR'mi yapıyorum. 3 tane silah var bu arada. 4. olmadığı için fullenmez sanıyordum ama üstüm yine fullendi. 80K gibi bir para vardı herhalde üstümde. 1.3M olmuş. Hadi bakalım ne kadar çıkacak. Onları da satacağım. Evet beyler, tam olarak ne çıktı? 3.3M nakit para kasmışız abi. Güzel, bu levelde güzel para. Şuradan hemen oklarımızı alıp slota devam ediyoruz. Şöyle bir 15-20M falan kasalım değil mi bugün? Kasıp öyle bırakalım en azından. RPR'mizi de yapalım. RPR'yi de yaptık. Wolf'ü de aldık. Botumuz da var. Devam ediyoruz. Evet beyler, geldim hazır işim yokken şöyle bir tane agility aldım. Neyimiz eksik başka? Şunları bir takayım ben. Bir tane küpemiz. Küpe küpe küpe. Şuradan 5M'e bir tane küpe aldım. Hiç uğraşmayacağım direkt. Parasına bakmayacağım yani. Tamam. Bu da iyi oldu. Bize bir tane rol mü alsak buraya? Rol fazla olur ya. Role gerek yok bence. Bakayım ne alabiliriz diye. Bir tane elf belt olabilir mi? Elf belt 9M'miş. Şöyle bir bakayım. Yani bunları artık takacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Old Elf Belt şurada 5.9'a satıyor arkadaş. Lan kazık yemedik değil mi az önceki şeyden? Tamam. Bir tane Old Elf Belt alıyorum. 5.9M'den. Böyle parayı olabildiğince şu an harcadık. Paramız bitti. Dex'imiz arttı. Old takılarımız tamam.
Buraya bir tane direkt artı 3 FOV alabiliriz belki. Zaten uygun fiyatı 1.5 GB. Elimizdeki de tamam. Çitinlerimiz troll set. Çitinleri halledeceğiz. Onda da sıkıntı yok. Ben şimdi gideyim bir görev yapayım. Şu çarı bir 70'e doğru artık götürelim yani. Birazcık para kasayım dedim ama çar fazla vuramıyor. O yüzden kesemiyoruz. Şimdi ben gideyim. Görevlerimi bir bitireyim. Ondan sonra tamam. Raven RP görevim vardı. Ben şimdi onu yapıyorum. 70 level olduktan sonra görüşürüz. Evet beyler, çarımızı 70 yaptık. İki tane de MS vardı. Onları da oradan çıkarıp öyle gireyim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane de saçma bir takı aldık. Bu arada 4 parçada shell set yapmışım abi. Yani set derken 4 parça setimizin zımbırtıları tamam. Bir tane göğüslük var. Onu da çözemedim nasıl yapıldığını ama bıraktım. Görev yapmayı da bıraktım. Şu an 70 olduk. Esland'da ve geceleri de CZ'de farmlamaya devam edeceğiz. Şimdi ben Esland'a geçip biraz farm yapayım. Ondan sonra da videoyu bitirelim beyler. Evet beyler, bu videonun muhtemelen sonuna geldik. Çünkü tam olarak 24.7'den paramız var. Şunları da satınca 25 olacak. Şimdi bankada da bir paramız var. Onu da bir çıkartayım gün yüzüne ne kadarmış. Herhalde bir tane çitin alırız diye düşünüyorum. Şunları bir satalım öncelikle hızlıca. Evet reisler, 26.8'e bir paramız var. Bakalım totalde şurada bankada da bir paramız vardı. Onu da alıyorum. Tamam, 43M. Aa, olmadı bu iş. Var mı başka? Ha, şu buslar falan var. Tamam beyler, yeter ya. Ben şimdi busları satarım. 2, 2, 3 de oradan gelir. 43M, 46M, artık bir tane çitinimizi almış sayılıyoruz neredeyse. Şöyle üstümü de göstereyim. Shell set yaptım. Göğüslük hariç. Muhtemelen göğüslüğü alırız artı 8 çitin. Diğer takılarımız zaten hepsi old takı. İlk önce Fover'ını alacağım için de buraya hiç takı koymadım. 3 tane silahla şu an için devam ediyoruz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Sıradaki videoda artık muhtemelen çitin setlere devam ederiz. Ne zaman bitecek? Mümkün mertebe hızlı bir şekilde bitireceğiz çitin setleri. Şöyle göstereyim. 2 gün geçti. 2 günde 70 level 6 50 para kastık. Bir de üstümüze itemlerimizi aldık. Neyse, hadi bakalım, yeni videoda görüşürüz.